Aziz kardeşlerim, cümleten selamun aleyküm. Öncelikle Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kalplerimiz, gönüllerimiz, ruhlarımız, vicdanlarımız Sultanı kainata satıldığı zaman insanlık elimizden, gözümüzden, dilimizden, belimizden zarar görmeyecek. Fazilet odur ki düşmanları dahi takdir eder sözü tecelli edecek. Demek ki kardeşlerim, biz örnek bir adam olamıyorsak iman kalasında tehlike var demektir. Ebu Bekir'i, Ömer'i, Osman'ı, Ali, Hasan'ı ve Hüseyin'i 5. Halife Ömer bin Abdülaziz'in hayatını anlamıyorsak elbette ki toplum, insanlık bizden salah bulamayacak demektir. Sağımızda Allah'ın kitabı, solumuzda anayasa olurken manevi olarak Peygamber Efendimizin ucunda ölüm bile olsa, Peygamber Efendimizin halifesi benden sonra şayet Peygamber gelseydi Ömer geldi, Ömer Efendimizin manevi sözü kalbimizde mihrap olacak. Ölüm dahi olsa doğruyu söyle. Kardeşlerim, burası Beşiktaşlı Yahya Efendi, Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretlerini kanunu yapan süt kardeşi olarak nitelendirilen Yahya Efendi'nin türbesi. Çok hak dostlarına çok rahat kabul edilebilmeme rağmen manen, Sultanım Yahya Efendi manen çok zor kabul edildim elhamdülillah. Dostlarım, bugün sizlere şunu söylemekte fayda görüyorum ki, Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri bu güzel diyarlar için bir mektup yazar. Der ki Osmanoğullarının sonu acaba ne olur? 40 devlete hükmediyoruz. 3 kıtada adalet dağıtıyoruz. Avrupa'nın ve diğer zalim devletlerin zulmünden bıkanlar İstanbul'a sığınıyor. Onlara adalet uyguluyoruz. Adalet, adalet, adalet. Her şeyin başı adalet. Acaba bu devletin sonu ne olur? Bu devlet batar mı diye bir name yazar. Beşiktaş Yahya Efendi Hazretlerine. Yaverlerine verir, getirirler. Listeyi takdim ederler. Bakar kağıda, ikinci kağıda dahi gerek duymadan hemen arkasına neme lazım diye bir kelime yazar. Hacı Karatop, iyi dinle. Bunlar sana mahşerde lazım olacak. O senin yanına gelenlere de söyle ki onlar doğru savcıya gitsinler. Onlar ben savcıya çıkaracağım elinde sonunda Allah'ın izniyle. Elinde sonunda onları savcıya çıkaracağım. O vatan hainlerini, o bu memleketin yer altına yer üstüne göz dikenlerini, makam, mevki aşkıyla yanıp memleketin malını hazineye götürenleri, onları muhakkak Allah'ın dilemesiyle savcıya çıkaracağım. Eysi mi git onları teslim et. Git onları teslim et. Ben de çağırsın savcı, bakalım kimle orada ne konuşacak. Evet kardeşlerim, dosya gelince hemen mektubun arkasına neme lazım diye bir not düşer. Bunu der sultanımıza verin.
Kanunu Sultan Süleyman Han Hazretleri şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde kanunnameler okuturuyor. Evet, Batılı bizim yükseliş dönemindeki Osmanlı Devleti'nin, evet, Cuma namazına gittiklerinde altın kapıları, altıncı kapıları, dükkanları sonuna kadar açık, kimse almadığı o arşivlere bakıyor ve kanunname yapıyorlar. Bizimkiler de bindikleri dalları kesiyorlar. Evet dostlarım, kanunu okuyunca içeride mübarek sultanımızın kabri diyor ki galiba diyor sultanımız Beşiktaş Yahya Efendi Hazretleri anlamadı. Gidelim diyor, kendisine soralım bu suali diyor. Atını atlıyor, buraya geliyorlar. Evet dostlarım, sultanım diyor bir sual eyledik diyor. Cevap vermeye diyor. Tenezzül bile etmedin, ne işti diyor. Olur mu sultanım diyor, ben diyor cevap verdim diyor. Ne verdin, neme lazım ya. Nasıl olur neme lazım, ne demek? Evet kardeşlerim, seçeceğiniz adamlar biiznillah peygamberi metotta olacak. Yani kızım Fatıma da aday olsa vallahi kolunu keserim düşüncesi hakim kılacak. Saman altı, hasır altı yapan iktidarlar memleketi mahvettiler. Hepsi yaptı. Cevheri Güvenlik ifadesi de muhalefet de yaptı, iktidar da yaptı. Dostlarım, bir yerde bir zulüm varsa Allah-u Teala o kavmi yerle bir ediyor. Diyorlar ki ya Rabbi bu kavmin içinde sabaha kadar namaz kılanlar vardı. Genç kız evlatlarımız, sayfa kız kardeşlerimiz evinde vakti olan site kurdular. Sırf senin rızan için. Orada yayınlar yaptılar. Şu kadar Fatiha okuduk dediler. Bu kadar Yasin okuduk dediler. Bu kadar zekat verdiler. Bunların hiçbir anlamı değeri yok mu diye Allah-u Teala'ya sorarlar. Allah der ki bir mazlum adamı zalim adam ezdiği zaman, sesini soluğunu çıkarmadığın zaman, onun yazısını yayınlamadığın zaman, o zalimin hatasını ve kusurlarını meşru olarak anlatmadığın zaman Allah seni de o zalimlerden yazıyor, ondan oraya yere bir ettim diyor. Demek ki kardeşlerim 2023'teki seçeceğiniz adamları dedektif gibi inceleyeceksiniz. Dedektif gibi biiznillah. Öyle insanlar göndereceğiniz ki en evvela kendi nefsinden. Diyecek ki Yusuf Karatop, sana biz yetki verdik. Devlet başkanlık makamı adına konuş, eleştirini yap. Önce Yusuf Karatop'u Ankara kadar çıkaracaksın. İşte bu adam doğruyu konuşuyormuş. Şurada şurada şu hatalar yapıyor. Ey ahali ne dersiniz diye sual soracaksınız. Onlar da ya ıslah olsun ya defolsun diyeceklerdir. Eğer kardeşlerim bir memleketin maddi ve manevi varlıkları talan ediliyorsa, kendi yakınlarına kanunlar işlemeyip muhalif işletiyorsa işte o memleket batmaya haktır. Evet dostlarım, alma mazlumun hakkını çıkar ağaçta ağaçta. Bir mazlum insana kendi kız evladın, kendi nefsin, kendi damadın saldırıyor da sen duruyorsan, gözün kör oluyorsa, kulağın sağırıyorsa, dilin lal kesiliyorsa, kalbinde yılanlar varsa işte helak olmaya yüz tutmuşsun demektir. Kardeşlerim YouTube yayınlarına geçiyoruz ara sıra. Allah'ın niyetiyle 38 defa Face'imi kapattılar. Kaç defa suikasta uğradılar, kaç defa şiddet uyguladılar. Ama bunlar bizi yıldırmayacak. Bu çeteler, bu mafyalar biiznillah bundan sonraki dönemde sesleri soluğu Türkiye'de kesilecek, adaletin hakim olması için meşru yollardan, bu telefondan sonuna kadar hakkımızı kullanacağız. Onların şiddeti, hakareti, aşağılaması bize vız gelir. Bu tür olaylar bizi daha çok ateşlendirir. Akıllarını başlarında tövbe etsinler. Cümle selamünaleyküm.